Ginseng nedir? Son dönemlerde artan bulaşıcı hastalıklara karşı çeşitli bitkilerden şifa beklenmekte. Özellikle gizli kalmış veya unutulmuş olan vitamin ve mineral deposu olan bir takım bitkiler tekrar gündeme oturmaya başardı. Bu bitkilerden bir tanesi de ginseng. Ginseng, bağışıklık sistemini güçlendirdiği gibi kişilere daha sağlıklı bir yaşamın kapılarını açmakta. Özellikle kış mevsimlerinde vücut direncinin düşmesine karşı kullanılabilecek en iyi bitkilerden bir tanesi. Bu nedenle pek çok takviye edici ilaçların içinde ginsenge yer verilmekte. Bununla beraber kilo sorunlarının da ortadan kalkmasını sağlayan bu müthiş bitkiyi mutlaka tanıyıp kullanmaya başlamanız önerilmekte. Peki ginseng nedir? Ginseng, Japonya ve Çin gibi ülkelerde yaklaşık olarak beş bin yıldır kullanılan bir bitki. Eski dönemlerde tıp alanında ve ilaç yapımında kullanılan ginseng neredeyse altın kadar değerli sayılmaktaydı. Ancak bitkinin çok farklı onlarca çeşitleri de mevcuttur. Eğer ginseng kullanmak isterseniz güvenilir yerlerden temin etmeye özen göstermeniz gerekir. Çünkü bazı ginseng türleri botanik alanlarda yetiştirildiği için çok fazla fayda sağlamayacaktır. Ginseng tıp alanında kullanımı yapılan çok yıllık bir kök bitkisidir. Bitkinin rengi açık kahverengi olup görünüşü zencefili andırmaktadır. Geçmişten günümüze kadar gelen bu harika bitkiyle hem vücut sağlığınızı koruyabilir hem de çeşitli cilt problemlerinizden de kurtulabilirsiniz. Peki ginseng nerede satılır? Ginseng satın alacağınızda mutlaka güvenli yolları tercih etmeniz önerilir. Ülkemizde satışı çok fazla yapılan ginsengin bazı sahte ürünleri de vardır. Bu nedenle güvendiğiniz web sitelerinden, aktarlardan ve güvendiğiniz doğal ürün satışı yapan mağazalardan satın alabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.